Bir izleyicimizin sormuş olduğu bir soruya cevap vereceğim. Bir aralıktaki en büyük değerleri ya da en küçük değerleri nasıl buluruz diye sormuş. Tabii ki bunun bir sayısı var. Örnek olarak aranan en büyük dört değer, aranan en büyük beş değer, aranan en küçük iki değer gibi. Elbette biz şimdi şunu çok iyi biliyoruz ki büyük ve küçük fonksiyonları bize burada yardımcı olabilir. Örneğin en büyük değeri getir dediğimiz zaman maksimum ya da en küçük değeri getir dediğimiz zaman minimum fonksiyonları da işimizi görecektir. Ancak burada yapılmak istenen işlemi iyi anlamak gerekiyor. Aranan en büyük değerler sayısı dörtmüş. Yani dört tane en büyük değeri göstermek istiyoruz. Ondan sonra da yukarıdaki örneğimizde de yine biz toplama işlemi yapacağız bunlarla. Yani Excel'de bir hesap içerisine katmış olacağız. Biz en büyük dört değeri buraya bir getirelim öncelikle. Bunun için yapmam gereken öncelikle büyük fonksiyonunu açmak. Büyük fonksiyonunu açtıktan sonra diziyi göstermemiz lazım. Değerler bölümündeki bu aralığı C üç ile C on altı hücre aralığını gösteriyorum. Sonrasında noktalı virgülü bırakıp buradaki katı göstermem lazım. Yani büyük fonksiyonu içerisinde ben katı bir olarak gösterirsem hücre aralığındaki buradaki en büyük değeri getirecek. Şimdi tekrar yaptığım işlemi alta doğru iki, üç, dört diye götürmem mi gerekiyor? Hayır. Bunun yerine artık bizim çok daha efektif bir işlem yapmamız lazım. Bu biri buradan kaldırıyoruz. Parantezi de kaldırdım ve şimdi devam edeceğim işleme. İngilizce Excel'de sekans olarak kullanılan sırala fonksiyonu var biliyorsunuz. Hemen gelip sırala, sıralı daha doğrusu sırala değil. Sıralı fonksiyonunu açıyorum. Fonksiyonu açtıktan sonra satırlar bölümü için işlemi satırlarda yapacağımdan dolayı geliyorum buradaki dördü refere ediyorum. Bunu elle yazabilir miyiz? Yazabiliriz ama burada yapacağımız işlemde bir değişiklik yapmak istiyorsak en büyük dört değeri değil de mesela beş değeri getirmek istiyoruz veya yedi değeri getirmek istiyoruz. Bu gibi bir durumda kolayca değiştirebilelim diye F üç hücresindeki bu değeri buraya getiriyorum. Sonrasında bunu F dört ile sabitlemem lazım. Sabitleme işlemini gerçekleştirdikten sonra parantezi kapatacağım. Bu sıralının paranteziydi. Şimdi büyüğün de parantezini kapattım. Enter'a basmamın ardından ortaya tabii ki en büyük dört değer çıkacak. En küçük beş değere geleyim. En küçük beş değer için de yine tahmin edebileceğiniz üzere küçük fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. Yapılacak işlem aynı. Yine hücre aralığını seçtim. Noktalı virgülü bıraktım. Gelip aranan en küçük değerler sayısını beş olarak buraya, yani G üç hücresindeki değer olarak getiriyor muyum? Hayır. Ne yapacağım? Sıralı fonksiyonunu açacağım. Satırlar bölümü için buradaki beş ifadesini alacağım ve F dört ile sabitleyeceğim. Sabitleme işlemini yaptıktan sonra sıralı fonksiyonun ve küçük fonksiyonun parantezlerini kapatıp Enter'a basmam gerekiyor. Böylece en küçük beş değeri de buraya sıralamış oldum. Şimdi yapacağımız işlemlerde mesela bunu sekiz olarak değiştirdiğimizde sekiz tane küçük değer buraya gelir. Mesela bunu iki tane yapalım. iki tane değer buraya gelir. Kontrol Z ile yaptığım işlemi geri alacağım. Şimdi bunların toplamlarını bulmak istiyoruz. Geleceğiz arkadaşlar. Hiç zahmete gerek yok. Buradaki fonksiyonu alacağız. Yukarı gelip eşittirle birlikte topla fonksiyonunu açıyorum. Ve geleceğim arkadaşlar, bakın Kontrol V ile burada oluşturmuş olduğumuz formülü yapıştıracağım. Sonra parantezini kapatıp Enter'a basmamın ardından buradaki toplama işlemini yapmış oluyoruz. Aynı şeyi hızlıca küçük için de yapalım. Ardından gelip G dört hücresi eşittir. Topla fonksiyonunu açalım. Kontrol V ile yapıştıralım. Parantezi kapatıp Enter'a basalım. Şimdi artık burada yapacağımız işlemlerde gelip aranan en büyük değer sayısını beş olarak değiştirdiğimizde bu aralığın ve buradaki hücrenin değişmiş olduğunu görüyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Henüz kanalı beğenmediyseniz lütfen beğenin, aramıza katılın.
Aramıza katılın demişken gerçekten katılın, katıl düğmesiyle. Videoya ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz bir arkadaşınız varsa gönderebilirsiniz. Aynı şekilde sosyal medyalarınızda da yayınlarsanız çok mutlu olurum. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşmek üzere.